Değerli dostlar, anneler, babalar, kuzular. Niyazim nereye geldik?
Vallahi öyle bir yere geldik ki var ya, on numara bir yer.
on numara beş yıldız.
Adam Tarsus'ta köftenin
İmparatoru.
imparatoru.
Mide Oteli'ne geldik. İsim ilginç.
Evet.
Mide Oteli'nde.
Mide Oteli, evet.
Ustam ne yapacaksın bize? Ne hazırlayacaksın ya?
Köfte hazırlayın.
Köfte.
Evet.
Köfte. Neredeyiz? Burası neresi?
Burası Tarsus.
Tarsus'un hangi mahalle?
Yeşil Mahalle.
Musalla mı burası yoksa?
Yeşil Mahalle Musalla diyorlar.
Musalla, eski ismi Musalla. Bak mekan otantik. Böyle yolun kenarında. Şu ışığı da ayarlayayım ha. Bak köfteci İbo'ya geldik. Burası köfteci İbo. Adam burada böyle ilaç tabletleri hazırlıyor. Şifa dağıtıyor. Ustam kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun? İlaç mı hazırlıyorsun? İlaç hazırlayacağım bize.
Evet, ilaç. Evet, evet. Mide için ilaç.
Mide ilacı. Heh.
Evet, mide ilacı.
Memleket nere?
Tarsus.
Tarsuslusun.
Evet.
Sanki bir Araplık var gibi sende hissediyorum ben.
Öyleyim, öyleyim. Evet.
Bu Araplar çok fena.
Şükür, çok şükür öyleyim.
Çok fena. Hazır herhalde burada.
Hazır, ateşimiz hazır, köftemiz hazır.
Közünde. Köfteni bir görmek istiyorum öncelikle.
Tabii.
Şurada ilginç bir şey var. Niyazi bak gördün mü olayı?
Ne var?
Şeytanın aklına gelmeyecek bir şey. Dolabı almış adam. İbrahim dolabı yan yatırmışsın.
Termos olarak kullanıyorum.
Dolabı taklaştırdın.
Ter, termos olarak, evet.
Şeytanın aklına gelmez. Bakalım.
Açabilirim.
Tabii. Burada her şeyin böyle muntazam.
Bicimiz var.
Bici de yapıyorsun.
Evet, bici bici de yapıyoruz.
Tamam, bize sonra en sona bici de yaparsın.
Tamam, başlar.
Heh, köfteni istiyorum.
Ayranımız, limonatamız var.
Kendin hazırlıyorsun köfteyi.
Tabii kendimiz, tabii.
Dana mı?
Köftemiz burada.
Ha, köfte burada bak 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 olaylara bak. Bu eczacıların kullandığı köpük değil mi şu ilaç taşıdıkları şifalar.
Köftemiz burada. Evet, buzlu. Evet, evet.
Bak hele sarımsak kokuları geldi ha böyle mis gibi.
Ya soğan, sarımsak kullanıyoruz ister istemez.
Soğan var, sarımsak var. Şöyle bir dışarıya alalım bir tanesini.
Hı?
Ah, ah abim ya.
Yani terbiyesinde herkesin kullanmadığını kullanıyoruz.
Bir dakika, şimdi bu köfte e, İstanbul'da çok sahip çıkıyor.
Evet.
İşte içine böyle ekmek kırıntıları, unlar, özel unlar konulan bir köfte var.
Evet. Evet.
E, bir de senin yaptığın bu Arap işi değil mi?
E, kendi baharat çeşitlerini kendim hazırlıyorum.
Ha, siz Araplar baharatı çok seviyorsunuz.
Evet, biraz
Macerayı seviyorsunuz. İçine böyle baharatlarla.
ya lezzet vermeyi seviyoruz.
Heh, bu şu parmakları bir göreyim.
Biz lezzet vermeyi seviyoruz.
Heh, parmaklarda lezzet akacak.
Biz lezzet vermeyi seviyoruz. Evet.
Eldiven de takmıyorsun onun için.
Eldiven var.
Takma boş ver, bize takma sen. O parmaktaki şifaları görelim.
Yaparken takıyorum. Evet.
Ne yapıyorsun? Kaç tane koyuyorsun köfte?
Dört adet.
Bak herkese yaptığın gibi yap. Torpil istemiyorum.
Yok tamam, orijinal yani ne yaptığım neyse.
Torpil istemiyorum. Herkese yaptığın gibi.
Tamam.
Dört tane mi koyuyorsun?
Dört tane koyuyoruz. Evet.
Her şey burada özel, şekil. Böyle manzarayı seyrederek yoldan gelen geçeni. Yerin güzel. Hangi saatlerde açıksın?
Yani gündüz on bir on ikiden gece bire ikiye kadar.
Gece bire ikiye kadar mekan hazır.
Buradayız, evet.
Tarsus'ta burası Güney Mezarlığı mı oluyor?
Güney Mezarlığı, evet.
Güney Mezarlığı'nın hemen kapısının batı istikametinde. Şöyle ben bir ön tarafa geçeyim. Burayla artık sen ustayı baş başa bırakalım.
Şöyle.
Yıkadığımın
Mekan güzel. Tam da güzel saatte geldik bak.
Ahmet
Heh. İbrahim Ustam sen buraya ruh halini yansıtmışsın. Tam bir geri dönüşüm uzmanıymışsın sen ya bak. Lastikten böyle çiçekleri birleştirmiş. Orada bir tane paletten bir masa yapmış. Böyle anarşik de bir ruhun var ha. Ben hissediyorum sende böyle baş kaldırı bu.
Ya.
Eskiye atamıyorsun.
Yok.
Eskiye atamıyorsun.
Yani atamıyorum derken dekor olarak, görsellik olarak.
Heh. Görsel işe yarayacak olanları heh.
Canımı sıkacak eskiye atabiliyorum.
Değerlendiriyorsun şöyle baktım.
Evet.
Mesela şurada bir masa var.
Çaydanlık.
Eski bir masa bu. Belli.
Orada çaydanlıkta da şey var, çiçek var.
Çaydanlıktan şöyle bir çiçeklik yapmış. Adam kıyamamış. Eskiye atmaya kıyamamış. Şimdi sen bizim böyle, ben buradan geçiyordum geçen arabayla. Bu kokular aklımı başımdan aldı. Dedi ki burada kesin böyle bir ilaç var. Bir tanıştık, bir türlü kısmet olmadı, bugüneymiş gelmek.
Soğan yiyoruz.
Soğanı yerim, bayılırım soğanı.
Tamam.
Bir kişilik hazırlarsan yeter.
Öyle mi yapayım?
Yani Niyazi yemeyecek, yok. Niyazi rejimde.
Hı.
Bir kişilik hazırlarsan yeterli. Ama bak torpil istemiyorum.
Tamam.
Herkese yaptığın gibi istiyorum.
Aynen.
Çünkü videoyu izleyip gelenler olacaktır.
Evet mutlaka.
Aynısını görsünler. Ne kadar fiyatlar, ne kadar ustam?
on üç liraya veriyorum abi.
on üç lira köfte.
Evet. Yanında ayran şalgam isteyen olursa on beş.
Heh, on beş lira oluyor. Yani iki lira da şalgam veya ayran.
Evet, normalde bardakları üç lira. Köfteyle isteyen olursa iki liraya veriyorum. Yani fazla üzmek istemiyorum. Mahallemiz belli çapı.
Çok güzel. Peki şey mi? Dana kullanıyordun.
Karışık.
Karışık kullanıyorsun.
Ha, dana koyun.
Hangi kısımlarını kullanıyorsun? Dananın mesela kaburgadan mı tamamlıyorsun?
Yok, koyun kaburgadan oluyor.
Koyunun kaburgasını.
Dananın siyah eti oluyor.
Oo işte var ya, bir de kuyruk yağını çaktın mıydı içine?
Tabii ki oluyor, tabii ki.
Daha kurşun murşun işlemez.
Tabii.
Şunu yerken tarasalar daha düşmez millet bak. Biberin de salçan da kendi ev yapımıdır tahminim.
Aynen.
Değil mi?
Evet.
Bu sizin biz Arap vatandaşlarımız, sizin atalarınız çok yıllardır Adana'da, yıllardır Tarsus'a da yerleşmişler.
Evet.
Hep karıştırıyorlar. Sonradan gelen bu Suriyeli Araplarla karıştırıyorlar.
Ya o başka oluyor, evet.
Sizler muhabbet, eğlence, boğma, alem, hep alem sizden soruluyor.
Her şey farklı. Bu, <laughs> bu.
Lezzet işi.
Ya biz e, burada yaptığım, biz annemizden, ablamızdan ne gördüysek lezzet onu veriyoruz.
Heh. Ya.
Yani mesela çocuklarım da yiyor şu an. Çocuklarıma da aynısını veriyorum.
Değil mi? Burada sen yemeyeceğin bir şeyi satmazsın.
Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi?
O başlı başına bir kuralımızdır yani.
Böyle her şeyini de taze taze hazırlıyorsun.
Evet.
Değil mi?
Ya sumak salatası yapacaksın. Yani soğan salatası.
Soğan sumaklıyorum.
Tamam. Çok güzel.
Ekmeğin içerisine.
Az domates istiyorum ben.
Tamam.
Az domates.
Tamam.
Yalnız ricam içine böyle nanem var mı? Nane.
Yeşil nane.
Hı hı.
Tabii koyuyorum şu an şurada.
Nane de istiyorum. Dur oraya geleyim ben. Vallahi şuna baksana, adam burada kendi kafasına göre böyle güzel bir mekan hazırlamış. Of, naneye baksana. Heh. Bu köftenin sırrı böyle üç dört sefer döndüreceğiz herhalde, değil mi?
Tabii.
Heh. Nanen de hazırlanıyor. Biber mi var mı, süs biberin?
Ya dediğim gibi şey var. Turşu olarak.
Turşu olarak var. Tamam, onun yanında yerim. Olsaydı içine bir de diyecektim ustam bir de biber doğra.
Ee, ondan doğrasam veya normal pul biber koysam el yapımı.
Pul biberi at, azıcık pul biberi at.
El yapımı.
Hı. O da el yapımı.
Evet.
Sizler meraklısınız böyle, atalarınızın geleneklerini sürdürüyorsunuz. Sen annen de hazırlıyordu bunu.
Abi diyoruz ya işte. Annem rahmetli, ablam hazırlıyor.
Allah rahmet eylesin. Ablanız da hazırlıyor. Yani siz annenizden gördünüz aslında.
E, e tabi tabi.
Heh.
Biz bunları bize hep tattırdılar küçükken, gençken.
Heh.
Biz
Sen de şimdi dışarıdan aldığın bir şeyden tad alamıyorsun.
mümkün değil.
Kendin yapmazsan değil mi?
Yok. Ama burada yani yemeğe içmeye gittiğimiz arkadaşlarımız var. Onlar da güzel yapıyorlar. Onlar da iyi yapıyorlar.
Bir de sen de böyle benim gibi çok fazla suyu kaçınca sevmezsin değil mi? Böyle bol içinde suyu heh, hapsolacak.
Yok. Sulu olacak.
Oraya geçiyorum ben tekrar. Tamam. E beş mi oluyor burası?
Evet.
E beşin kenarında böyle adam kafasına göre mekan açmış. Bunun bir esprisi böyle yavaş yavaş pişecek değil mi? Çok yüksek bir ateş olmayacak.
Ya ateşte değil işte, sacda pişiriyorum.
Yani şey, e, altta böyle çok güçlü bir ateş olmayacak.
Yok. O zaman yanar.
Yanar. Heh.
Hem ızgara yanar hem et yanar. Hani benim şeyim bu ızgarada pişiyor. Ateş ısıtıyor, ızgara pişiriyor.
Ya. Ekmeğin böyle güzel e, sütlü ekmek, sütlü ekmeği mi yapıyorsun?
Normal somun.
Somun ekmek diye geçiyor.
Yani bu tüm olmadığı için ikiye böldürüyoruz. Özel yaptırıyoruz fırında.
Senden ricam şöyle üzerine bastıracağım değil mi?
Evet, evet, evet.
Oy oy, işte benim aklımı alacağım. Bu Tarsus sokaklarında böyle deli gibi koşturacağım beni. Ben senin niyetini biliyorum. Of. Heh, çok az. O kadar yeter usta.
Yeterli mi?
Yeter. Şimdi bu coğrafyada bayat bir salatayı kimseye yediremezsin. Bu salata müşterin görecek değil mi? Taze taze yapıldığını, o tak tak sesini.
Evet. Bizde üç yüz kişi olsa salata taze yapılır.
Değil mi? Yapayım da bekleteyim.
Yani restoran gördüğümüz bu büyüklerimizden.
Daha önce nerelerde çalıştın?
Yıldırımlar restoranda.
Asıl tavuk sen uzmanlığın.
Tavuk, evet.
Şimdi köftenin yanında başka neler var ustam?
Sucuk yapıyorum.
Sucuk yapıyorsun.
Evet. Ayran, şalgam, limonata, bici bici.
Onlar hep kendi el yapımın.
Kendim evde hazırlıyorum.
Şalgamı da mı kendin yapıyorsun?
Şalgamı bir ablamız yapıyor. Yalan yok.
Yine sizin sizin hemşerilerinizden.
Ondan alıyorum. Ha, bir ablamız yapıyor, ondan alıyorum.
Vallahi çok güzel. Turşun da el yapımıdır.
Turşuluk evet kendimiz yapıyoruz.
Ya var ya işte bunu belki çok lüks lokantalarda bulamayız. Gider adam yapamayabilir şimdi.
Ensar.
Heh.
Nerede bu? Nerede oturuyoruz? Orayı temizle kızım. Kaldır orayı. Dayı, masayı bir siliver. Masayı bir siliver.
Evet, artık mutlu sona geliyoruz. Oo. Burada da en son ekmeğini böyle güzel bir ısıtıyorsun.
Tabii tabii. Normal sulu bırakıyorum. Değil mi?
Bırak bırak tabii.
Tabii.
Çok pişince benim için hiçbir anlamı yok. Oo, çok güzel ya vallahi ustam. Bildiğin sihir yapıyor adam burada. En sonunda böyle bastırdığın güzel.
Ne içeriz? Ayran, şalgam.
Şalgam içerim yanında. Ev yapımı diyorsun. Gerçi ayran da el yapımıymış.
Tamam. Evet evet. Süzmeden yapıyorum ayranı.
Ben ayran da süzme yoğurttan yapıyorsun.
Evet evet.
Ha, tamam.
Onu tavsiye ederim.
Ne yapalım o zaman? <laughs> Arada kaldım.
Yarım, yarım bardak ondan, <laughs> yarım bardak ondan.
İkisini karıştır birbirine.
Yok.
Olmaz mı?
Yok.
Tamam, yarım bardak yarım bardak var.
O zaman mesleğimize
Bak bir gün dene o zaman bak. Bir gün ben şalgamla ayranı karıştırıyorum, çok güzel oluyor.
İstiyorsanız yaparım, benim için bir sıkıntı yok.
Yok yapma. Bana ayrı ayrı ver. Ama çok güzel oluyor. Bir gün dene.
Bir bardak ayran ver gülüm.
Her gün birer bardak, birer bardak ver. Ayranı yok demem. Yazın bol bol sıvı tüketmek lazım.
Evet.
Ayran da en güzeli.
Yok güzel ayranımız.
Anneler gidiyor. Çocuklarını fast food restoranlara götürüyorlar. Saçma sapan gıdaları yediriyorlar.
Aynen aynen. Tabii.
Sonra diyor ki çocuğun beli kalınlaştı. Şunlardan yedi mi? Yemedi.
Yiyen alıyor.
Var mı içinde zararlı bir şey? Doğru söyle.
Kesinlikle.
Bak vebalı günah boynuna.
Kesinlikle.
Sen de çocuğuna yediriyorsun.
Ben çocuğuma yedirdim, başkasına yedirdim.
Bak ayran da geldi. Ayran da istiyorum, şalgam. Ben masaya geçiyorum. Buyur gel beraber yiyelim.
Tamam. Böyle bu taraf.
Nasıl istersen.
Şöyle isterseniz böyle geçin.
Şurası çok güzel. Şurası güzel gibi.
Tamam, burada güzel.
Tamam. Hı hı. Ayran gelmiş, şalgam biraz sonra gelecek herhalde. Şu ayranı ben bir başlayayım. Tam var ya böyle ekşi hafif damağa vuruyor. Bu Araplar çok fena. Lezzet işi bunlardan soruluyor bak. Adam burada on üç liraya ilaç dağıtıyor, ilaç. Hmm. Bak.
Ustam bütün lezzetleri birbirine çarptırmış. Bir taraftan soğan tadı geliyor. Bir taraftan sarımsak tadı geliyor. Bir taraftan böyle o ev yapımı, ev yapımı salça damağı böyle bir parçalıyor. Vallahi içine bir de en son tablacı salatası koymuş. Niyeti belli. <laughs> Şu salataları göstersene. Niyet belli. Niyet bizi buradan böyle bu tarafa doğru değil mi Adana?
Evet, evet.
Adana'ya doğru koşturacaksın sen. Ben niyetini biliyorum. Bak. Böyle sulu sulu da kalmış içi. Vallahi lokum ya.
Elimizden gelen imkanlar bunlar abi.
Vallahi. Sizler fenası şalgam geliyor değil mi? Bir de şalgam istiyorum.
Tabii, tabii, tabii. Şalgam da ver. Şalgam doldur kızım.
Ayran da süzme ayran. Süzme yoğurttan.
Evet, sizin öyle.
Hafif de ekşi.
Ya ekşimsi bizimkiler aslında ben üç dört gün dolapta bıraktıktan sonra getiriyorum.
Tam olgunlaşıyor güzel. Değil mi?
Hı, öyle istiyorlar, öyle hoşlarına gidiyor. Mesela sabahları bazı abilerimiz var.
Hı.
Doğulu. Özellikle diyor ki bize ayranı eşkit ver.
Heh. Ya tadı o zaman çıkıyor.
İçerisine nane atıyorum bir dal. Yani bir yaprak nane atıyorum bir gün içe, bir gün içerisinde yani.
Vallahi adam her şey ev yapımı burada.
Öyle.
He, bir ekmeği dışarıdan alıyorsun herhalde.
Ekmek mecbur öyle. Fırınımız yok. <laughs>
Şuraya da iki koyun at, iki dana at. Onu da kendin yetiştir.
Bizim değil, bizim olsun inşallah.
Vallahi şalgam da geldi.
Afiyet olsun.
Maşallah kızlar da manken. Çok tatlı.
Allah'ın sağlığı
Allah'ım esirgesin. Bende kız yok, üç tane oğlan var. Kızı bulamadık. Sen kızı bulmuşsun.
Allah'ın bağışlasın.
Şanslısın. Diyecek bir laf yok. on numara beş yıldız. Nasıl bulacaklar burayı?
Nasıl bulacaklar? Tarsus'a gelip Güney Mezarlığı yanı Taziye evinin girişi.
Heh. Heh. Şurası son durak. Niyaz şuraya çek hele bak.
Son durak. Evet, son durak.
Rahmetlilerin mekanının yanındasın.
Bizim köftemizi yemeden oraya kimseyi göndermiyor.
Heh, köfteyi yemeden diyor ustam. Kimse oraya gitmesin diyor. Bundan yiyecek sonra kafa rahat. Gitmez, bunu yesen ölmen ki daha.
Evet. Hayır.
Vallahi bak şunu yerken şuradan geçerken tarasınlar burada keleşle.
Evet, evet.
Düşmem ya vallahi bak.
Allah'ım
Bildiğin cevşen ya şöyle.
afiyet olsun.
Kurşun geçirmez yelek kaplı şu an bak.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Hmm.
Bizim amacımız lezzetimizi tattırabilmek.
Vallahi on numara beş yıldız. Dostlar şu ayranına bakayım. Şalgama. Siz buna turşu suyu da mı koyuyorsunuz sanki?
Yok.
Sade havuç. Hmm, sarımsak var mı?
Vallahi abla koyup koymadığını bilmiyorum.
Azıcık koymuş sanki.
Emin değilim.
Vallahi çok güzel. Ellerine kollarına sağlık.
Bir şey yani bu konuda bir şey desem yalan olur ama diğerlerine ne deseniz söyleyebilirim.
Her şey çok güzel. Her şey on numara beş yıldız. Sen bizi doyurdun. Allah seni hiç aç bırakmasın.
Allah Allah'ım her zaman Allah razı olsun.
Allah sana sağlık, sıhhat, şifa versin.
Her zaman gelin, her zaman beklerim.
Kardeşim benim. Dostlar şifayla kalın. Bu zevklerden de mahrum kalmayın.
Ama abim yemedi, abim yemedi olmadı.
Şimdi ona da yaparız. Tamam.
Tamam yaparız, sorun yok.
Görüşmek üzere.
Şimdi videoda bahsettik. Olmazsa olmaz bu Adana'mızın, Tarsus'umuzun güzide yiyeceği bici.
Evet.
Yaz aylarının vazgeçilmezi.
Vazgeçilmez, evet.
Yedin mi içine böyle komple adamı soğutan bir yiyecek.
Buz gibi yapar.
Hemen yapımına başlayalım.
Zihnini bile soğutuyor.
<laughs> Zihni, beyni bile soğuturdu. <laughs> Bak ooo. Nişasta ve su.
Nişasta, su ve şeker.
Sen bunun içine şeker koyuyor musun?
Tabii.
Tarsus'ta mı koyuyorlar acaba? Adana'da koymuyorlar.
Ya koymazlar da ben biraz tatlandı, farklı olsun diye koyuyorum.
Sen iş, işini biliyorsun. Hadi bakalım.
Ben kendim.
İyice böyle doğranıyor.
Hani sade şekersiz olursa acı olur.
Yani böyle içerisine bir de gıda boyası koyuyorsun. Gül suyu koyuyorsun.
Evet.
İsteğe bağlı.
Tabii.
Herkese yaptığın gibi torpil yok.
Yok yok aynı.
Ne kadar bici?
beş liraya veriyorum efendim. Yani meyveli falan yapıyorlar, mem ne yapıyorlar.
Sen sadesini beş liraya veriyorsun.
Ha, biz bunu annemizden nasıl gördüysek öyle yapıyoruz.
Evet, eskiden de bu böyle meyveli falan bir şey değildi.
Orijinal mi? Evet. Evet.
Şimdi içerisine buz koyacaksın.
Kızım buz yapar mısın? Buz koyacağım. Buzu orada
Tamam. Biraz buraya şeker bırakıyorsun herhalde önce. Sonra mı bırakıyorsun?
koyacağım, yok koyacağım.
Evet, tamam.
Buzu orada görüyor.
Buzu koyalım.
Tamam.
Buzu da burada böyle rendeliyorsun erimesin diye.
Ha işte evet.
Oh.
Evet. Tezgahımız çok orijinal olmasa da tezgahımız imkan, imkanlarımıza göre yeter mi?
Çok güzel. Bak her şey çok... Tamam, yeterli. Bana yeterli. Yeter.
Tamam.
Şimdi içerisine de gıda boyası koyacaksın. Oo. Ve en son gül suyu.
Bu da gül suyumuz.
Gül suyunu <laughs> böyle yemeklere konulduğunu pek bilmiyorlar şehir dışında başka yerlerde.
Evet.
Böyle tatlılara da biz bunu koyuyoruz. Gül rehası veriyor.
Bu da pudra şekerimiz.
Pudra şekeri koyuyorsun biraz da. Oo. Şimdi bak ustamız eleyerek koyuyor ki pudra şekerini. Amaç burada insanlara az şeker yedirmek değil mi? Zararlı zaten şeker.
Ya benim amacım o değil aslında.
Heh.
E, işin gerçeği şekerden tasarruf etmek. Ben açık konuşuyorum.
<laughs> Harikasın vallahi.
Abi bizi şeker şeker diyorlar, veriyorum, tabağında banında bırakıp gidiyorlar.
Harikasın. Harika. Harika vallahi, ellerine sağlık.
Yani burada bir şey gizlemeye gerek yok.
Çok teşekkür ederim.
Suyum şekerli, bicim şekerli.
Zaten değil mi? Bir de buna şeker koyuyorsun.
Bir de şeker koyuyorum.
Niyazi şöyle vereyim sana. Buraya. Bu arada tabağını da kullan at.
At, evet.
Başka birisi bir daha kullanamaz.
Evet, evet.
Vallahi şunu sabah öğlen sıcakta bir ye. Klima çalışıyor. Sanki içinde klima çalışıyor.
Evet, evet, evet.
Öyle serinletiyor. Ellerine sağlık tekrardan.
Ustam, sana son bir soru.
Efendim abi. Evet.
Şuradan bir öğrenci kardeşim gelse, dese ki beş liram var.
Evet. Evet.
Verir misin? Ona hazırlar mısın yiyecek?
Neyi verir miyim?
Yiyecek hazırlar mısın orada?
Yapıyorum ki zaten.
Değil mi?
Tabii ki yapıyorum.
Ellerine kollarına sağlık. Allah senden razı olsun. Peki iki liram var dese, iki liram var dese,
Yani yapar mıyım demiyorum. Zaten yapıyorum. Ya kişinin o şeyine göre yapıyorum.
dürüstlüğüne göre suistimal ediyorlar.
Bazen e, e, uyan, uyanıklığa vuruyorlar işi.
Ellerine kollarına sağlık. Allah senden razı olsun.
İşi uyanıklığa vuruyorlar, yapmıyorum. Ciddi söylüyorum ben, hani neyse odur.
Teşekkürler. Hayırlı işler olsun. Dürüst olsun.
Öyle.